Bu alana geçmek için en büyük motivasyonum açıkçası buydu, değişim yaratabilmek.
Çocukluğumdan beri hep doğanın içerisinde e, bulundum. O yüzden e, doğa, ormanlar, ağaç, e, hayvanlar benim için çok önemli bir yere sahip.
Aslında sürdürülebilirlik kelimesi yerine ben sorumluluk kelimesini veya amaç odaklı işletme kavramlarını çok daha fazla seviyorum.
Danışmanlık çok yoğun bir meslek. Ee, sürdürülebilirlik de çok hareketli bir alan. Sürdürülebilirlikte her gün yeni bir gelişme oluyor. Yeni bir mevzuat çıkıyor, yeni bir teknoloji, yeni bir proje. Ee, benim için işin en heyecanlı yönü e, her gün yeni bir şey öğrenmek.
Şirketlerin e, faaliyet gösterdiği alanlarda özellikle onlara kısa, orta ve uzun vadede gelecek olan bu regülasyonları ve olası etkilerini analiz ederek, boşluk analizi yaparak yardımcı oluyoruz. Kısa vadede ulaşılması gereken hedefler çoğu zaman şirketlerin gündemini fazlasıyla meşgul eder ve bütün bu gelişmeleri e, takip etmek zorlaşır. Karbonsuzlaşma ya da döngüsel ekonomi e, prensipleriyle iş modellerini de değiştirmek aslında yapmaları gereken zaman içerisinde şeyler. Bunlarla ilgili hazırlıklarını hızlandırmalarına yardımcı oluyoruz.
Çevre ve sosyal konular benim için her zaman önemliydi. Üniversitedeki yıllarımdan beri ben bu konuyla ilgileniyorum. Ama bir kariyer olarak aslında bu yolun bana açılması K P M G ile oldu. Sürdürülebilirliğin en önemli yanı benim için bir amacı olması. Bir amacımız var. Bizim için anlam ifade eden bir iş yapıyoruz. E, Firmalarla beraber hayal kuruyoruz. E, Onların hayallerinin bir parçası oluyoruz ve dünyayı değiştirmek için bir şeyler yaptığımızı hissediyorum.
Doğanın korunması gerekliliğini de özellikle geçtiğimiz bu son on on beş yıl içerisinde yaşadığımız felaketlerle daha da e, anlamaya başladık. O yüzden etki sağlayabileceğim bir alan seçmeyi yoluna gitmiştim. O yüzden e, sürdürülebilirlik doğru yer olduğunu düşünüyorum.
Şu ana kadar pek çok projede çalıştık ve çok güzel sonuçlar elde ettik. Ama işin doğrusu daha gidecek çok yol var. Bütün projeler beni heyecanlandırıyor. Ama biraz da hani son dönemde olduğu için sanırım mesela en heyecan duyduğum projelerden biri aslında tekstil atıklarının dönüşümüyle ilgiliydi. Döngüsel ekonomi projelerinden biriydi. Bu tarz projelerin yapıldığını görmek insanı gerçekten mutlu ediyor. Çünkü bir, gerçekten Türkiye ekonomisine bir katkınız oluyor. İkincisi hakikaten çevreyle ilgili ciddi bir soruna, sorunun çözümüne katkınız oluyor.